Kanallar sıraya girdi. Bizi seyredin, sizi cehenneme daha hızlı götürelim. Öbürü diyor ki yok bizi seyredin, bizde şöyle var, biz daha dibine terekeye indiririz. Yarış var kardeşim, cehenneme çekişiyorlar ya. Meleklerin iki tane bayramı vardır. İnsanların da iki tane bayramı vardır. Siz bakmayın bunların ikide bir bayram yaptığına. Deliye her gün bayramdır.
Dansöz gelse eve kim alır? Ulan namussuz bu karıyı kim alır? Çoluk çocuk var evde ya. E aldım baş köşede göbek atıyor.
Adam evlenecek, hoca diyor, kelime-i şehadet geldi diyor, ben bu evin yabancısıyım, kıza sorayım. Nerede ne var? Kıza soruyor, kız da anasına gidiyor. Ana hoca kelime-i şehadet istiyor, nereden getirecek? Yani bu Türkiye'de yaşanıyor da gülüyorsunuz ya. Kendi uydurduklarını değiştirmezler. Öyle maddeler var ki değiştirilmesi teklif de edilemez. Meniden yaratılanlar toplaşmış. Herkes meniden yaratılmış değil mi? Altından yaratılan yok. Meniden yaratılan insanlar toplaşmış. Bir takım kurallar koymuş. Şu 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 şu. Şimdi diyor ki bunların bir kısmını diyor değiştirmek mümkün. Teklif serbest. Öyle bir takım şeyler de koymuşlar ki diyor bunları değiştirmek yasak diyor. Değiştirmeyi teklif etmek de yasak diyor. Kur'an bilmez, tefsir bilmez, hadis bilmez, fıkıh bilmez, şeriat bilmez, sünnet bilmez. Şeriatı duydu mu? Bunlar gerici, bunlar gerici, biz ilerici, biz cehenneme kadar ilerleyin. Demek senin karın İngiliz gavurunun karısı gibi soyunursa, tökülürse şeref duyacaksın. Peygamberin hanımına benzerse utanacaksın. Seni utanmaz, hayasız, namussuz, boynuzlu seni.